Merhaba, ben Taman Işık.
Merhaba, ben Cüneyt Doğankuş.
Merhaba, ben de Suzan Üstün. Sizleri Sezin 3-2-1'de farklı disiplinlerden öğretmenlerin katkılarıyla çoğalıp çeşitlenen bağ kurma, hazırlık, prensipler, oyun ve keşfet başlıklarında topladığımız metotlarla tanıştırmak istiyoruz.
Her öğretmenin sınıf ortamındaki çeşitli ihtiyaçları karşılamak amacıyla uyguladığı bazı metotlar vardır. Bazen bu metotları uygularken sınıfımızdan öyle doğru bir karşılık alırız ki yeniden denemek ve meslektaşlarımızla da paylaşmak isteriz. İşte Sezin 3-2-1 projesinde okulumuz öğretmenlerinin uyguladığı bu metotları katılımcı bir yaklaşımla derlemeye ve kategorize etmeye çalıştık. Pandemi gibi iletişimin sınırlandırıldığı bir dönemde projemizi birlikte güçlenmenin bir sembolü olarak görüyor ve hem öğrenci hem de öğretmenlerin kendilerini ifade etmelerini kolaylaştıracak yeni alanlar yaratmak istiyoruz. Görüşmek üzere.